Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi gene hastayım, gene hastayım arkadaşlar. Gene hasta oldum arkadaşlar, gene hasta oldum. Şaka gibi her zaman hasta oluyor insan. Bu insanda bir değişiklik olabilir mi acaba? Evet, olabilir. Neyse. Ay arkadaşlar, her zaman gibi hasta oluyoruz. Yani ben hasta olacağım. Yani illa hasta olacağım. Yani bir gün hasta olmadığım bir gün yok. Ya öksüreceğim, ya burnum akacak, ya şöyle yok böyle. İlla olacak arkadaşlar bende. Ee, arkadaşlar domuz gribi ya da üşütmüşüm galiba. Evet evet yüzde yüz üşütmüşüm. Bu arada arkadaşlar bakın burada yeni bir kulaklığım var. Annemler bana kulaklık aldılar. Dur bir dakika takacağım. Hello. Arkadaşlar bu benim yeni kulaklığım. Ve o kadar sevdim ki arkadaşlar dün geldi kulaklık. Ee, Allah. Arkadaşlar yani bir de bir şey söyleyeceğim. Şu an tipim öyle bir kayık görüyorsunuz. Çünkü az önce daha yeni kalktım. Evet, yatakta sabahtan beridir uyuyorum arkadaşlar. O kadar çok uyumuşum ki anlamadım. Ay, sabah kalktım. Annem dedi ki bana Ecem uyuyorsun. Ben dedim ne? Ben de şokum. Sonra da dedim anne şaka yapıyorsun. Annem dedi yok şaka yapmıyorum diyor. Ben öyle bir sinirim bozuldu. Arkadaşlar bu arada bir de benim öyle bir sinirim bozuldu. Öyle bir sinirim bozuldu ki. Şu an yani bayağı bir tipim kayık şekilde. Heh. Arkadaşlar yani ben zaten bugün okula gitmedim. Arkadaşlarım biliyorlar. Çoğu arkadaşım biliyor. Yani hepsi biliyor hatta. Bazıları umursar, bazıları umursamaz. Yani umursasınlar umursamasınlar arkadaşlar. Benim hiç umurumda değil. Arkadaşlar çünkü bazıları beni çok seviyor. Ve bütün kız arkadaşlarımı ben çok seviyorum arkadaşlar. Ama erkekler hariç. <laughs> Bütün Dilara, Elif Bulam, Elif Sena şu an hep bunları seviyorum. Hatice Betül falan vesaire ve benzeri arkadaşlarımı, yani kız arkadaşlarımı çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey soracağım ben size. Biliyor musunuz benim ben bugün sabahın köründe uyandım. Saat böyle sekizde arkadaşlar, pardon yedide uyandım. Hatta yedi buçuk gibi, yedi çeyrek geçe falan uyandım. Baktım e, benim böyle şeyim böyle halsizim ve ateşim de var. Sonra da zaten dün başladı hastalığım aslında arkadaşlar. Dün böyle kendimi böyle halsiz hissetmeye başladım. Zaten yanaklarım kıpkırmızıydı. Çok belliydi.
Zaten şu an öksürüyorum ve burnumda e, akıt, akı, akınıyorum. Yani. Yani bu arkadaşlar bayağı bir kötü bir hastalık. O yüzden sizin de dikkat etmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar. Bu kulaklığı nereden mi aldım? Arkadaşlar bu arada bunu <laughs> söylemiyorum. Çünkü bazı kişiler benim aldığım kulaklığımın aynısını alacak. Hatta söyleyeyim ama galiba Trendyol'dan aldık. Evet evet arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Trendyol'dan aldık bu arada bu kulaklığı. Bu kulaklığı o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar. Yani bu love love. Arkadaşlar şu an saçımı böyle taradım. Şimdi şöyle bir saçımı toplamak istiyorum. Evet, her zaman gibi perçemlerimin ön, önüme çıkması ve beni sinir etmesi. Neyse şöyle arkaya çekelim. Ha. Hatta arkaya çekmeye geç arkadaşlar. Ben şöyle neredeydi? Benim bir tokalarım vardı arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar benim yeni aldığım şöyle iki, üç tane bir toka var. Ve bu tokaları takacağım. Ve o kadar çok beğendim ki arkadaşlar bu tokayı. Yani okula bile gittim bunlarla. O kadar çok sevdim ki. Bütün arkadaşlarımız da var yani bunlardan. Herkes alıyor istedik gibi. Dedim ki annem, annem ben şimdi voleyboldan çıkmıştım arkadaşlar. Ay pardon. Ben evet evet voleyboldan çıkmıştık. Annemle birlikte ay pardon dişçiden çıkmıştık arkadaşlar. Benim dişim dolgu olmuştu iğneyle. Ee, işte dolgu yapılmıştı arkadaşlar. İşte ondan sonra annem dedi ki gel bir seninle birlikte bir alışveriş merkezine gidelim dedi. Ben de anneme her zaman gibi tamam dedim. Çünkü annemi üzemezdim, kıramazdım. Tabii ki de bütün anneler alışveriş merkezini sever. Benim gibi. <laughs> Ben anneme çekmişim biraz arkadaşlar. İşte ondan sonra arkadaşlar ben de anneme her zaman gibi tamam dedim. Sonra da arkadaşlar biz annemle yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Sonra da arkadaşlar işte ıı, annem dedi ki Ecem dedi istiyorsan dedi burada çocuk reyonu da var dedi. İstiyorsan dedi yaza, yaz, yaz olana kadar dedi sana da bir şeyler bakalım dedi. Ben de anneme her zaman gibi tamam dedim. Çünkü arkadaşlar bana yeni şort falan alınması gerekiyordu. Yani ihtiyacım vardı. O yüzden tabii ki de ben de anneme tamam dedim. Sonra da burada böyle bir tane daha böyle tokalarımız var. Sonra da arkadaşlar anneme tamam dedikten sonra annem de Tamam dedi. Sonra arkadaşlar annem birazcık böyle bir kendine bir şeyler baktı. Sonra arkadaşlar çocuk reyonuna geçtik. Ondan sonra böyle arkadaşlar çocuk reyonu o kadar güzeldi ki bayağı bir böyle her şey doluydu arkadaşlar bir de. Ee, yani böyle ne bileyim böyle her şey çeşitli çeşitli falan filan. Böyle çok iyiydi her şey. Heh, arkadaşlar gördüğünüz çok güzel ha. İşte arkadaşlar sonra da ben de anneme her zaman gibi tamam dedikten sonra arkadaşlar. Heh. Aa, sonra arkadaşlar annemle biz şöyle bir yürüdük, yürüdük, yürüdük. Heh, çocuk reyonuna ulaştık. Sonra arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü siz daha iyi bileceksiniz. Baktım annem çocuk reyonu dedikten sonra hemencik başka bir şeylere bakmaya başladı. Ben de öyle bir sinirlendim ki arkadaşlar. Anneme dedim ki, anne dedim, hani çocuk reyonuna bakacaktık dedim. Sonra da annem dedi ki, aa kızım tamam unuttum falan dedi işte. Sonra da işte çocuk reyonuna geçtik arkadaşlar. Ee, işte öyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz siz de kendinize çok dikkat edin. Benim gibi domuz gribi ya da üşütme gibi hastalıklara yol açmayın. Yani biliyorsunuz bu hastalar çok kötü şeylere yol açabiliyor. Yani o yüzden lütfen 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 çok dikkatli olun arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kremimden de süreceğim. Her gün bunu şuramı sürmem gerekiyor. Çünkü arkadaşlar neden diye sormayın. Buralarım çok kötü kuruyor arkadaşlar benim. Benim cildim kuru. Çoğu arkadaşım da biliyor buralarım falan buralarım çok kaşınıyor. Hatice Betül, Elif Sena falan hep biliyor. Vesaire arkadaşlarım çok biliyor. Dilara falan biliyor. İşte arkadaşlar. O yüzden zaten bu hızlı emilen bakım kremi diyor. Hatta bu Neutrogena e, yumuşak ve pürüzsüz bir his bırakarak uzun bir yumuşaklık yapıyor arkadaşlar. Çoğu kişiniz biliyordur zaten. E, arkadaşlar burada hala videomuza like atmadıysanız aşağı linkten like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yoksa çok üzülürüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada böyle tarz videolarımız daha fazla gelecek. Ama tabii bu tarz videolar hasta olmayıp da daha çok hasta olursam ya da çok kötü şeyler olursa tabii ki de çekemem. Ama sizin için bir kısa bir video çekebilirim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar ee, şöyle size kulaklığımı tanıtmak istiyorum. Şöyle arkadaşlarım bildiğim kulaklığımı, kulaklığım. Evet arkadaşlar, siz de Trendyol'dan kulaklık almak istiyorsanız kulaklık alabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya linke tıklayın ve bu tarz videoların gelmesi için abone olun. O zaman görüşürüz.